Pepee, Pepee. Efendim Şila, bir davetiyemiz var. Ne davetiyesi? Mertcan bizi doğum gününe davet ediyor. Ha, doğum günü mü? Doğum günlerini çok severim. Hadi gidelim. Hey dur dur dur. Doğum günü partisine gitmeden önce Mertcan için doğum günü hediyesi almalıyız. Oo, haklısın. E, o zaman hediye almaya gidelim.
<laughs> Şunu düzelteyim.
Merhaba.
Oo, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, arkadaşımızın doğum günü var da onun için hediye almaya geldik.
Oo, tabii tabii. Buralardan istediğiniz oyuncağı seçebilirsiniz.
Hmm. Aa, buna bir bakalım. Güzel bir bahçe oyuncağı. Çiçekler, sebzesi var. A- ama hey, bu bebek oyuncağı. Mertcan için uygun değil.
Ee, madem doğum günü partisine gidiyorsunuz. Ih, bakın burada çok güzel doğum günü pastası oyuncağı var. Pastanın dilimlerini şöyle birleştirelim. Üzerlerine de mum dikelim. Bu nasıl?
Bence bu oyuncak güzel. Ee, ama eminim Mertcan'ın annesi daha güzel bir pasta yapmıştır. Hmm.
Hmm, Mertcan dediğinize göre o zaman bu iş arabaları onun çok hoşuna gider.
Mm-mm, onda bir sürü var.
O zaman diğer tarafa bakalım. Burada çok güzel bir Cry Baby var. Geceleri yüzünden ışık çıkıyor ama Mertcan için pek uygun değil. Aa bak bu tarafta da bir altın ayıcık var. Bu ses kaydediyor biliyor musun?
Altın ayıcık. Pepee, bunu deneyeceğim. İyi ki doğdun Mertcan. İyi ki doğdun Mertcan. <laughs> Ee, Mertcan'ın pek ilgisini çekeceğini sanmıyorum. Haklısın ama benim çok hoşuma gitti.
Ee, bak burada küçük yavru bir köpekçik oyuncağı var. Emziğini taktığın zaman uyuyor. Çıkarttığında da uyanıp sesler çıkartıyor.
Ay, köpek yavrusu çok tatlı. Şila bak, aşağıda da tavşan yavrusu var.
<laughs> O tavşan yavru değil ki. O bir anne tavşan. Bak. Üst tarafında da yavruları var. Üç tane küçük yavru tavşan.
Bunu alalım bence Pepee. Hmm, sanmıyorum Şila, bir bakalım. Aa, hey! Orada pijama askerler de var.
Evet, onlar süper kahramanlar. Kahraman olmadıkları zaman Amaya, Connor ve Greg. Kahraman olduklarında Baykuş Kız, Kertenkele Çocuk ve Kedi Çocuk.
Hii, bence kesinlikle bunları almalıyız. Hey! Aa! Bu ses de ne? Teşekkürler koca ayı.
İyi bir seçimdi. Partide size eğlenceler. Oy, ben de şunları yerleştireyim.
<laughs> Mertcan, başka gelecek olan var mı? Evet evet. Smarta'yı da çağırdım. Biz geldik. Doğum günün kutlu olsun Mertcan. Bak, bu da senin hediyen. Vay, hediyeye bak. <laughs> Hemen açacağım. Oo, Paw Patrol arabası. E, ne özellikleri var acaba? <laughs> Şimdi sana özelliklerini gösterince daha da çok bayılacaksın. Aa, bu Ryder. Evet, ön tarafta o vardı. Bak şimdi arkada kim var? Ha, bu da Rubble. Ha, daha bitmedi. Marshall da burada. Hey, Chase de var. Bu hediyeye bayıldım. Çok teşekkür ederim. Beğenmene sevindim. Şila'yla beraber seçtik. E hadi o zaman şimdi parti zamanı. <laughs> Pasta yiyelim.